Kaplanın Sırtında. Yazan Zülfü Livaneli. İkinci Abdülhamit tahttan indirildiği sıralarda sevilmeyen bir padişahtı. Kızıl Sultan gibi ona yakışmayan türlü lakaplar takılmıştı. Yaşadığı süre boyunca kendine ihanet etme ihtimali olan kim varsa sürgün etti. İttihatçıların nefret ettiği Abdülhamit tahttan indirildiği sıralarda Selanik'te Alatini Köşkü isimli bir yerde tüm ailesiyle birlikte esir alındı. Abdülhamit aslen çökmekte olan bir devletin ömrünü avcıları birbirine düşürüp avı kaçırma taktiğiyle otuz üç yıl uzatmıştır. Ancak yaptığı şeylerin kıymeti bilinmeyerek tahttan indirilmiş ve Selanik'te esir konumuna düşmüştür. Artık tüm ailesiyle birlikte burada yaşayacaktır. Beş karısı, üç kızı, iki de oğlu vardır. Saraydan gelen, o düzene alışan saray mensupları için bu köşk onlara küçük gelmektedir. Üstelik hiçbir eşyaları da yanında olmadığından evin hali de harap durumdadır. Abdülhamit bu durumu düzeltmek için çaba gösterecektir. Köşkün bahçesinde bir sürü asker onları içeride tutmak için nöbet tutar. Aileye Atıf adında bir şahsi doktor temin ederler. Abdülhamit hayatı boyunca öldürülme korkusuyla yaşadığından doktorların verdiği hiçbir ilaca karşı inancı kalmamış, kendi bitkilerden yaptığı ilaçları kullanmıştır. Mesela ağrıyan bir yeri olduğunda bir demir çubuğu ısıtarak ağrıyan yeri dağlar ve böylece ağrıya iyi geldiğini düşünür. Bu yüzden vücudu hep yanık izleriyle kaplıdır. Doktor Atıf bir ittihatçıdır. Abdülhamit'ten nefret ettiği için onu tedavi de etmek istemez, ancak görevi ve göreve başlarken ettiği yemin yüzünden bu görevi yerine getirmek mecburiyetinde kalır. Padişah ilk zamanlarda ondan dışarıdan haber almak için ağzını arar, ancak bir etkisi olmadığını, doktorun onu sevmediğini görünce bu isteğini biraz daha gizleyerek yapmaya başlar. Doktorun davranışlarından halkının kendisine kin beslediğini anlayan padişah, evde bulunan katibine tarihi yazdıracak, böylece herkes o öldükten sonra doğruları anlayacaktır. Ancak bu plan sadece üç gün sürdürülebilir. Dördüncü gün askerler durumu fark ederek katibi mahzene atarlar. Sonraki günlerde yeni gelen padişah Mehmet Reşat, Abdülhamid'in şahsi servetini istemektedir. Eski padişahın bunu kabul etmek için tek şartı oğlu Abid'in eğitim görmesi ve kızlarının nişanlılarıyla evlenmek üzere İstanbul'a gitmesidir. Bu istekler kabul edildikten sonra padişahla birlikte sadece en gözde eşi Müşfika Hanım kalır. Doktor Atıf da bu sıralarda eve her gün gelip gitmekte ve padişahın anlattıklarını can kulağıyla dinlemektedir. Padişah anlattıktan sonra ise evine giderek küçük kağıtlara çok küçük yazılarla bu anıları yazar ve bir yerde padişahın tarih yazıcılığı görevini yerine getirir.
Padişah anlattıkça Doktor Atıf'ın ona karşı olan siniri sönmeye, ona hak vermeye başlar. Amcası Abdülaziz tahttayken bir Avrupa gezisi yapmak ister. Fransa'nın davetini kabul eder. Yeğenleri Murat ve Abdülhamid'i de yanına alarak yola çıkar. Fransa'da büyük bir şenlik ve coşkuyla karşılanırlar. Yıllar sonra sefer harici bir toprağa bir Osmanlı sultanı ilk kez ayak basmaktadır. Bu tarihi an için tüm Fransa onların gemisini karşılamaya çıkmıştır. Bu büyük törenden sonra yemek için saraya geçerler. Geçtikleri her sokakta, gördükleri her yemekte ve gezilerde Avrupa'dan ne kadar geri kaldıklarını bir kez daha görürler. Bazen gözleri yaşararak biz nerede hata yaptık diye uzun uzun düşünürler. Bu saatten sonra onlara ulaşmaları zaten çok zordur. Fransa'nın kraliçesi Eugenie ile amcası Abdülaziz arasında bir aşk yaşandığı dedikoduları da mevcuttur. Doktor bunları dinlerken Abdülhamid'e madem geri kaldığımızı fark ettiniz, niçin yenilik yapmadınız diye soru yönelttiğinde Abdülhamid en ufak bir değişimde tahtından olacağını belirtmiştir. Avrupa'dan geri kalışın esas sebebi olarak da kadınları topluma dahil etmeyişimiz olarak görmektedir. Bir süre sonra Yunanların Selanik'e doğru gelmekte olduğu haberi yayılır. Bunu duyan Mehmet Reşat, kardeşinin esir topraklarda kalmasına göz yummayarak onu İstanbul'a getirmek üzere damatları görevlendirir. Damatlar gelerek Abdülhamid'i Selanik'ten Alman gemisi yardımıyla İstanbul'a getirir. Yoldayken Abdülhamid'in aklındaki tek şey tahta yeniden geçebilme şansının doğduğudur. Ancak İstanbul'a vardığında böyle bir şeyin olmadığı gerçeğiyle yüzleşmek mecburiyetinde kalır.